Herkese merhaba. Bu videomda Canva üzerinden etkileyici bir e-kitap kapak tasarımı nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Oldukça basit ve anlaşılır bir video olacak. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi nasıl tasarım yapacağız? Hemen bilgisayar başına geçip başlayalım. Canva Pro'ya giriş yaptığımızda karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkmakta. Bu sayfa ücretsiz sürümle de ücretli sürümle de aynıdır arkadaşlar. Ücretli sürümü kullanmak isterseniz 30 gün boyunca Canva Pro'yu ücretsiz bir şekilde kullandıktan sonra ödeme periyoduna giriyorsunuz. Ekstra bilgi olarak da bir üniversite öğrencisi arkadaşınız veya kendiniz üniversite öğrencisiyseniz okulun size verdiği e-mail üzerinden tamamen ücretsiz şekilde Canva Pro'yu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir artısı vardır. Şimdi kitabımızın kapağını tasarlamaya başlayalım. Arama kutusuna e-kitap yazdığımız zaman karşımıza birçok seçenek çıkacak. Bunlardan e-kitap kapağı veya e-kitap şablonu istediğinizi seçebilirsiniz. Dilerseniz e-kitabınızın tamamını da Canva üzerinden hazırlayabilirsiniz. Şimdi ücretsiz versiyonu kullandığımız için kapak şablonlarına geldiğimiz zaman sağ alt köşede ücretli veya ücretsiz olduğunu belirten simgeler göreceğiz. Mesela burada Pro yazan versiyonlar ücretli versiyonlardır. Bunları ücretsiz şekilde kullanamayız. Bu nedenle ücretli üyeliğe geçmeniz gerekiyor. Biz şimdi ücretsiz versiyon kullandığımız için ücretsiz olan kitap kapak tasarımlarını kullanacağız. Karşımıza çıkan sayfada kitabımız için uygun olduğunu düşündüğümüz bir e-kitap kapağını seçelim. Daha sonra da karşımıza tasarım ekranı gelecek. Bu tasarım ekranı ücretsiz versiyonda biraz kısıtlıdır ancak çoğu işimizi görecektir. Tasarım ekranının sol tarafında çeşitli araçlar için ikonlar bulunmakta. Bunları tasarım için kullanabiliriz. Ancak birçoğu ücretli versiyon için uygundur. Mesela arka plan görselini ücretsiz versiyonda değiştiremeyiz. Nasıl değiştiririz? Yüklemeler kısmından dışarıdan kendimiz yükleyebileceğimiz bir görselle değiştirebiliriz. Bunun dışında sistem içerisinde değişiklik yapamıyoruz. Yazılar konusunda ise Word gibi araçlar var yukarıda gözüktüğü gibi. Bunlar üzerinden karakterleri değiştirebiliyoruz. Bunlar tabii ki ücretli olduğu zaman yanında bu şekilde bir taç simgesiyle bize gösterilecek. Buradan karakterleri değiştirebilirsiniz. Ekstra içerikler yazmak isterseniz burada çeşitli ikonlar ve yazılar var. Bunlardan arasından ücretsiz versiyonları seçebilirsiniz. Mesela şunlar Pro versiyonu için geçerli arkadaşlar. Ücretsiz versiyonda bunları kullanamıyorsunuz.
Bunun dışında sol tarafta araçlar ve uygulamalar kısmı var. Uygulamaların dışında da sihirli içerik diye bir kısım var. Burada da günlük 50 kredi var kullanabileceğimiz. Bir kredi karşılığında 5 kelime açıklama yazarak bir kitap kapak tasarımı yapabiliriz. Mesela güller içinde koşan bir kız çocuğu şeklinde bir tasarım yaptıralım. Elbette bu tasarım çok mükemmel bir şekilde olmuyor. Dilerseniz hazır tasarımlar kullanabilirsiniz. Mesela grafik tasarımı konusunda uzman biriyseniz Photoshop üzerinde de görseller hazırlayıp yüklemeler kısmından yükleyerek kitabınızı tasarlayabilirsiniz. Yapay zekayı yaptırmamıza rağmen oldukça başarılı diyebiliriz. Bu şekilde kitabınızın bilgilerini de yazarak kullanılabilir bir e-kitap kapağı yapabilirsiniz arkadaşlar. İndirmeden önce bu kısımda da kitabınızın ismi neyse onu yazıp böylece görsele de isimlendirme yapmış olursunuz. Çünkü yüklediğimiz zaman da sistem buraya belirttiğimiz kelimeler üzerinden bu görselin ne ile alakalı olduğunu anlayacaktır. Tasarımımız bitti. Şimdi sıra geldi indirmeye. İndirme için de sağ üst köşede paylaş butonu var. Oraya bastığımız zaman indir sekmesi çıkıyor. İndir sekmesine tıkladığımız zaman boyutu 512 ile 800 piksel olacak. Daha fazlasına sistem izin vermeyecek çünkü Pro üye değiliz. Bu boyutta da işimizi görüyor. Aynı şekilde sıkıştırma özelliklerini, bu özelliklerin hiçbirini kullanamıyoruz. Çünkü ücretsiz versiyonu kullanıyoruz. Bu şekilde buradaki indir butonuna tıklayarak e-kitap kapağımızı indiriyoruz. Daha sonra da Word üzerinde yapıştırıp kitabınızı tamamlayabilirsiniz veya kitabınızın tümünü buradan sayfa ekle diyerek içeriklerinizi ekleyip hepsini Canva üzerinden tasarlayıp az önce gösterdiğim gibi indirip PDF formatında veya görsel formatında satışa hazır hale getirebilirsiniz. Canva üzerinde kitap kapak tasarımı bu şekilde oldukça basittir. Aklınıza takılan konuları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benzer içerikli videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.